SHGM tarafından konuyla ilgili resmi internet sitesinden yapılan duyuruda, Acıbadem Sağlık Grubu tarafından 27 Mayıs 2021 ila 06 Haziran 2021 tarihleri arasında Acıbadem Dr. Şinasi Can, Kadıköy Hastanesi ve Acıbadem Kozyatağı Hastanesi arasında insansız hava aracı (İHA) ile hafif ilaç taşıması yapılabilmesinin değerlendirilmesi amacıyla, test uçuşları gerçekleştirilebilmesi için Genel Müdürlüğümüz tarafından NOTAM yayınlanarak yapılacak faaliyetin tüm hava sahası kullanıcılarına duyurulması sağlanmıştır, denildi.